Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla ve yepyeni bir oyunda da tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Prince of Persia The Lost Crown isimli oyunumuzu oynayacağız. Bu oyun gerçekten mükemmel. Bak, son zamanlarda oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi oyunu birazdan sizlere anlatmaya çalışacağım. Birazcık oynadım, deneyimledim oyunu. Hem sizlere oyunu anlatmaya çalışacağım hem de oyunun böyle savaş mekaniklerini, hikayesini az çok sizlere de göstermeye çalışacağım. Bakalım e, beğenecek misiniz merak ediyorum. Sizler de beğendiyseniz arkadaşlar ve daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Biz bir Pers prensiyiz. Biz bir savaşçıyız arkadaşlar. Bak, Pers askerleri şu anda kontrolü kaybetmişler. Şehirde bir tek ben kaldım. Vallahi ben kaldım. Evet, bak bak. Değişik bir savaştayız arkadaşlar. Biz bir savaşçıyız arkadaşlar. Ee, elimizde kılıcımız falan mevcut. Oyunda ilerle, ilerledikçe kendimize e, özel böyle e, skill'ler yapabiliyoruz. Yani özel vuruşlar falan edinebiliyoruz. E, ve daha çok arkadaşlar iksir e, yardımıyla da kendi gücümüzü falan doldurabiliyoruz. Ne bileyim e, başka türlü güçlere de kavuşabiliyoruz. Ama oyunda en çok beğendiğim ne biliyor musunuz? Oyunda en çok beğendiğim şeylerden bir tanesi e, baya baya güçlü bossların olması arkadaşlar. Bosslarla savaşıyorsunuz ve gerçekten zor. Ben ee, şimdi iki kere üç kere e, bir boss'la savaştığım oldu. Oyun bir de normal modda. Zor modda olsa o bir de siz düşünün. Evet, hikayemiz başlıyor şu anda. Yavaştan. Bak bak, bu işte biz buyuz. Bayağı da yakışıklıyım ha. Vallahi bayağı da yakışıklıyım. Oyunda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Parkurlardan böyle e, akrobasik hareketlerle tırmanabiliyoruz. E, baya baya güzel hareketlerimiz de mevcut. Evet. Geldik. Geldik hocam. Merhabalar. Çocuklar ne yapıyorsunuz? He? Immortal savaşçılar dedi. E, bunlar benim arkadaşlarım. Bunlar benim arkadaşlarım. Şimdi Anayta ne yapıyorsun? Perse, Persepolis'i kurtaracağım, merak etme. Merak etme. İsmim Sargon bu arada arkadaşlar. Evet, şöyle Sargon olarak savaştayız gördüğünüz gibi. Atmosfer falan gayet güzel. Geldim geldim geldim. Merak etmeyin, Sargon geliyor. E, şöyle bir zıplayacağım, zıplayamadım. Hop bak hareketlere bak hareketlere. Oğlum bir saniye, nasıl zıplayacağız lan buraya? Hop güzel. Güzel, hop güzel. Tamam, buradan e, eğilme yok arkadaşlar. Oyunda eğilme tuşu yok. Hep üstünden atlıyorsunuz bazı şeylerin. Güzel. Şuradan da bir zıpladık mı? Geliyorum geliyorum, merak etme. Şöyle iki kere e, iki kere değil pardon. E, uzun basarsanız zıplayabiliyoruz. Şimdi mesela diyor ki burada hop kayabiliyoruz böyle. Şimdi geldim dostlarım. Geldim hop hop. Allah, bir tane darbeyi yedik bile. Sol üstte güç e, barım var gördüğünüz gibi. Geldim geldim. Her taraftan bir tane düşman e, zıplıyor ya. Vallahi zıplıyor. Geldim geldim geldim. Tamam. Dur şunu. Aha, adamı şeye attım. Oradaki mızrakları attım. Mızrakları attım. Geldim geldim. İki kere değil. Gene basılı tutacağım galiba. Bir saniye. Güzel hareketle. Bir de buradan. Harika. Gerçekten harika. Şimdi. Aha. Ne oldu lan?
Buradan diyor arkadaşlar kimse diyor e, şey çıkamayacak diyor. Sağa çıkamayacak dedi. Az önce bir tane e, skill açıldı bile. Gittikçe vuruşlarımız arkadaşlar güzel vuruş e, animasyonları falan var. Geldim geldim. Hop abi seni de mahvederim. Gel bakalım gel bakalım. İşte bu adamım. İşte bu. Güzel. Güzel. Aha. Orot geldi. Arkadaşlar şuna bakın, benim üç katı boyum lan bu. Vallahi üç katı boyum. İlk boss geldi bile. Kaçma lan benden. Ha, follow me Sargon diyor. Yok lan bu bizim boss değildi. Bu bizim kankaydı galiba. Geldim geldim. Merak etme. Hızlı koşma tuşumuz var. Hop koşalım. Kayar, kaydığımız zaman arkadaşlar hızlı koşabiliyoruz. Geldim geldim. Orot takip et beni. Benim benim kankilermiş ya bunlar. Oğlum bir anda dedim. Orot tanıyamadım seni ha. Tamam. Geliyorum geliyorum. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Hop. Tamam. Buradan aşağı mı? Evet aşağıymış. Bakalım. Aa, önüme gene bir şeyler çıktı. Ağzını burnunu kırdıklarım. Yukarıda bak bizim e, Orot e, herkesi mahvediyor. Lan ok atıyordu bana. Bana sen kimsin bana ok atıyorsun? Oğlum bir sen Orot dikkat et oralara. Yukarı yukarıki tarafı hallediyor zaten. O, orta benim, tamam mı? Orta benim. Bu taraflar sizin. Bir saniye bir saniye geldim geldim geldim. Hop harika. Orot dikkat et. Oğlum arkanda hep düşman bırakıyorsun ama bak. Böyle olmaz Orotçum. Böyle olmaz. Geldim geldim geldim. Bir saniye bir saniye. Geldim yardıma, tekmeyi koy <laughs> tekmeyi koyarım sana. Tamam. Hop bunun da işi bitti. Orot hiçbir işe yaramıyor. Hepsini ben öldürüyorum ya. Hiçbir işe yaramıyorsun. Tamam. Arka tarafta düşman mı kaldı gene? Yukarıki tarafta bir şey var mı? Yukarıda bir şey yok. Tamam geldim. Aşağıda gene var galiba. Aha. Kim bu? Lan oğlum bize ok atıyor. Bir saniye, onun işini bitirmemiz lazım. Onun işini bitirmemiz lazım. Geliyorum. Geliyorum. Neler oluyor bakalım. Evet başka bir sahneye geçtik şu anda arkadaşlar. Oy. Arka taraftan bir tane mancınık düştü. Kaya attılar. Mesela duvardan böyle zıplayabiliyoruz. Evet evet ama ben zıplayamıyorum. Bir saniye başaracağım. Hop. Tamam geldim. Hop. Ne yapıyorsun lan? Ben oldum olası arkadaşlar Prince of Persia oyunlarını her zaman sevmişimdir. Şuradan da zıpla, buradan da zıpla. Hop. Buradan da hadi. İşte bu. Ne yapıyorsun lan? Hop. Ağzını burnunu kırdım onun. Sen ne yapıyorsun? Sen de işini bitiririm. Tamam. Güzel. Al bakalım bunu. Lan gel buraya. Nereye gittiğini sanıyorsun? Onun da işi bitti. Tamam. Bayağı iyi doluyorum. İki tane kılıcım var arkadaşlar elimde gördüğünüz gibi. Lan oha, mancınıklar geldi, yere düştük. Orayı yıktılar, orayı yıktılar. Immortals geldim. General Uşka mı? General Uşka'yı ben mahvederim. Ba- bana sal onu. Aha ilk boss geldi arkadaşlar. Generalle savaşacağım. Lan General. Sargon dikkat et diyor. Evet burada arkadaşlar sarı olduğu zaman e, korunabiliyoruz. Ama Sargon'u yemezler bunlar. <laughs> Ne oldu lan he? Tek attım valla. Vallahi tek attık arkadaşlar. O ne lan? O kimdi? Ha, benim kankimmiş bu. Ben de ona saldırmaya çalışıyorum bak. Düşman sandım da. Dikkat et dostum. Ben hallediyorum bunları. Ben hallediyorum. Senin hiç sana gerek yok ki, ben hallediyordum. Niye geldin? Vahram. Ha, general değilmiş lan benim o öldürdüğüm. Dur, generale doğru yeni gidiyoruz. Bir saniye. Şimdi bana ne verdi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi e, bir tane healing potion verdi. Yani e, sağlık iksiri. Sağlık iksiriyle gücümüzü bu şekilde doldurabiliyoruz. Güzel. Güzel. E, iksirlerimizi elde edebiliyoruz. dört tane iksir var arkadaşlar sol tarafta gördüğünüz gibi. Uvişka benden saklanamazsın. Uvişka'yı bulacağım. Uvişka'yı bulacağım. Bir saniye, ne yapmam gerekiyor? He, burayı şey yapacağım. Bir saniye kıracağım. Hadi. Hadi. Ya çıldırdım lan. Geldim Uvişka, neredesin? Ee, ya. Geldim oğlum, geldim. Uvişka nerede? Uvişka'yı göster bana. Oy oğlum, bu da bayağı devmiş lan. Vallahi devmiş ha bu da. Kafanı gözünü kırarım. Raşa var mı? Bana diyor hayatın burada son bulacak diyor. Oğlum sen mi? Senin mi hayatın son bulacak, benim mi? Gel lan. Öncelikle senin dedi Uvişka. General, işini bitireceğim senin. Geldim geldim geldim. Ağzını burnunu kırdım bana. Oğlum çok deli, deli dehşet bir şey bu lan. Ah. Önce seni o attan indireceğim. Önce seni o attan indireceğim derken o beni ağzımı burnumu kırdı. Gel buraya bakayım. Allah, kaçamayacağım. Aha, bir tane daha yedik. Bir tane daha yedik. Geldim geldim. Geldim. Tamam. Daha çeyreğe yeni gitti. Daha çeyreğe yeni gitti. Oğlum neyse, en azından bir tane sağlık iksirimiz var. Bir tane sağlık iksirimiz mevcut. Kaçtım ondan. Kaçtım ondan. İnsene lan o attan. Yiyorsa gel. Yiyorsa şey birebir. Attan in. Nereye gidiyorsun? Uşka. Aha. Yemezler. Suratını yesin tekmeyi işte böyle. O attan indiririm seni demiştim. O attan indireceğimi biliyordun Uşkacığım. Geldim geldim. Geldim. Arkadaşlar Uşka'nın işi bitti. Daha bir tane sağlık iksirim var. Ama fena vurdu bu sefer. Daha fena vurdu. Evet. Geldim geldim geldim. Biraz biraz dayak yiyerek arkadaşlar dayak atmayı öğreniyor gibi bir şeyim. Hem dayak yiyorum hem dayak atıyorum şu anda. Lan dur lan. Geldim geldim. Hop. Ah be, fena vurdu. Ah, iksiri içmemiz zamanı geldi. Şimdi işim bitti. Tekmeyi vura vura seni mahvedeceğim. Geldim geldim geldim. Hop, bir tane daha tekmeyi yersin. Gel. Kaçamıyor ya. Bak kaçamıyorum ya. Sinirlendim. Ah, ona var ya, onunla bir vursaydım ölecekti. Al bakayım. Gel. Uşka. Oğlum bayağı canımı azalttı lan. Heh tamam, Uşka'nın işini bitirdim. Generalim. Artık senin işin bitti. Hop, yemezler onu. Al bakalım. Oğlum Thor'un hamlesi lan bu. Thor filmi izlediyseniz arkadaşlar Zeus'a böyle gelen şeyi geri fırlatıyor. Helal olsun sana ya. Generali mahvettik arkadaşlar. Bize attı Sargon.
Sargon'um. Bu Sargon ismini unutma, tamam mı Uşka, öbür dünyada. Hadi bakalım. İşte bu. Bize saldıran karşı tarafın ordusunun generalinin işini bitirdik. Uşka bitti. Kankalarımla hepsinin işini bitirdik.
Protector of Persia has long left, but your enemy
Oh, güzel. Şu anlık kurtardık her yeri.
situation will soon find the kingdom's bravest warriors will.
Bakın. Baksanıza şuraya. Her taraf yanıyor. Vallahi her taraf yanıyor. Dikkatli olmamız lazım. Oh be. Heh, bizim kralın yanına geldik şimdi. Kralım. Kralım.
Thirty years ago, the divine bird graced my shoulders.
Kraliçem, kraliçem, kral demiş. otuz yıl önce ee, anlamadım burayı. Burası İngilizce metni arkadaşlar.
Trusted me to guide our people.
Ama her an her şey olabilir.
Tomiris, Queen of Persia, praise your valor and loyalty, immortals.
Tamam. Aha, beni şey yapıyorlar arkadaşlar. Kutsuyorlar beni. Beni kutsuyorlar.
You and your forces have once again saved.
Krallığı kurtardık. Tamam. Evet, kurtardım.
Step forward, Sargon.
Öne çık dedi bana. Öne çık dedi. Öne çıkıyorum. Arkadaşlar bu krallığın kurtulmasında büyük emeğim var. Gerçekten büyük emeğim var. Persepolis'i kurtardım. Persepolis'i kurtardım. Yanımdaki arkadaşlarıma da verin ha. Ben tek başıma istemem. Evet. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Acil bir durum çıktı. Ne oldu diye sorarsanız acil durumda şu anda tekrardan saldırı var. Saldırı var. O işi hemen halletmemiz lazım. Ben e, oradan bir şeyler kazanacaktım ki beni bana tekrardan saldırı e, geldi. Aman Allah kahretmesin, çıkamadık ya. Çıkamadık. Ne kadar zor oğlum buradan oralara gitmek. Tamam. Hop. Bir saniye. Zıpladık. Dur bakalım. Dur bakayım. Heh. Hop. Tamam. Sonunda çıkmaya başardım. Geliyorum. Geliyorum. Kankalar. Gene halletmemiz lazım burayı. Evet. Gene halledeceğiz buraları. Merak etmeyin. Halledeceğiz. Ee, siz arka tarafı, ben ön tarafı. Tamam mı?
Don't
Evet, evet, evet. Geç buralara artık. Lanet orası. Konuşmaya gelmedik buraya.
They must still be in the palace.
Tamam. E, sarayın içinde olması lazım dedi arkadaşlar. E, Sargon'a liderliği al dedi. Merak etme, benim de bu iş. Prens Has Gassan'ı bulmamız lazım. Gassan'ı kaçırıyorlar galiba. Haydi bakalım. Gidelim. Sargon bas gazı oğlum. Geldim. Aha bak bu sefer de ninja, ninja mı lan bunlar? Oo, mahvetmişler orayı. Gel lan buraya. Seni gidi. Bunlar kadın lan bu sanki. Tekme manyağı yaparım seni öyle. Tekme manyağı yaparım. Hop çıldırtırım seni işte. Tek atarım. Gel, geldim geldim. Prens Gassan'ı bulacağız. Prens Gassan'ı bulacağız. Oy, herkesin işi bitmiş. Sen kimsin lan burada? Bak kalkanla gelmiş bir de. Bir de kalkanla gelmiş. Al bakalım. Güzel hareket yaptım. Burada büyük savaş olmuş. Geçtim buraya. Çocuklar. Arkadaşlar yeni bir özellik daha geldi. Evet, ilerledikçe böyle güzel güzel özellikler geliyor. Merak etmeyin. Felaket. Felaket. Gözlerim de parladı ha. Orson. Orson nerede Orson?
Sargon'un, evet arkadaşlar, Sargon'un sağ altta bir tane şeyi çıktı gördüğünüz gibi. Çizgisi çıktı. O çizgiyle de bu şekilde direkt hepsine skill atabiliyoruz. Güzel. Güzel, merak etmeyin. Hop, al bakayım sen şunu. Tamam. Geldim oğlum. Geldim oğlum. Aa, sen, senin ağzını burnunu kıracağım. Bayağı iyi korunuyorlar bu arada ha. Vallahi bayağı iyi korunuyorsunuz çocuklar. Bir saniye. Hop. Senden de şöyle bir tane vurduk ona. Güzel. Geldim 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 geldim. Geldim geldim geldim. Gelemedim gelemedim. Bir saniye. İşte bunu. Oh! Nasıl vuramadım lan ben ona? İşini bitirdim sandım onun. Bak nereye kaçıyorsun? Oğlum bir dur lan. Bak üstüne zıplayıp zıplayıp duruyorum senin ha. Al bakayım sen şunu. Gel. Gel. Çok iyi. Çok iyi. Geldim geldim. Tamam. Tamam. Şunların da işlerini bitirmem lazım. Allah, ok atıyor bir de bak. Utanmadan ok atıyor bana. Utanmadan ok atıyor. Tamam. İşte durun lan, sakin olun. Sakin olun. Bak işte. Bak işte bana nasıl vurmaya çalışıyor gördünüz mü? Lan. Bayağı yaralandık ya. Oğlum ölmüyorlar ha. Az öncekilerden daha güçlüler bunlar. Gerçek diyorum. Az öncekilerden daha güçlü. Aa, skill doldu. Skill doldu. Onu bir saklıyorum şimdilik. Onu bir saklıyorum. Hop. Kaçma lan benden. Lan benden kaçma lan. Lan kaçma. Heh. Bak işte. Nereye gittiğini sanıyorsun? Tamam. Oh be. Sonunda işleri bitti. Bayağı güçlülermiş ha. Lan. Ne oldu? Anahita.
I won't
Bunlar ne? Bunlar ne, ne diyor?
stay out of this.
Aha, Anahita bize ihanet ediyor. Anahita bunu yapmayacaktın. Prens Gassan'ı bana ver geri. Ah Anahita ah. Neden böyle şeyler yaptın? Ne atıyorsun lan bana? Ne yapıyorsun? Aha, büyü yapıyor. Bu ne? Bu, bu da ne diyor?
Still a child.
Hala diyor çocuk diyor. Sensin lan çocuk. Sensin çocuk. Aa, onun içinden geçemeyecek miyim ben? Onun içinden geçemeyecek miyim? Geçerim ben. Ben geçerim. Sarık olsam geçerim. Evet, birazcık yaralandım galiba. Hayır, kapıyı kapattılar ya. Prens Gassan'ı kaçırdı. Anahita bize ihanet etti. Prens Gassan'ı kaçırdılar. Aha. Bu kim lan? Aa, o büyünün içinden şövalye çıktı. Büyünün içinden şövalye çıktı. Senin de işini bitireyim de gör şimdi. Geldim geldim. Sword Master, kılıç ustası diyor arkadaşlar. Bu bayağı güçlü. Bu bayağı güçlü. Hop. Kırmızı e, gördüğünde diyor durdurulamaz diyor. Yani ayva yedin diyor. Kırmızıyı gördün mü e, artık kaçacak topuk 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 diyor arkadaşlar. İşini bitireceğim bunun. İşini bitireceğim bunun. Kaç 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 kaç. Allah fena vurdu. Vallahi fena vurdu. Aman aman aman. Hop. Yemezler oğlum. Yemezler. Kaç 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 kaç. Geldim.
Geliyor. Arkadaşlar bir yandan da kaçmak gerekiyor. Şu anki o benden bayağı güçlü gördüğünüz gibi. Yarıya kadar getirdim neredeyse. Oy fena vurdu. Oğlum bir e, sağlık iksiri. Sağlık iksiri çok erken kullandık ya. Kaç daha kaç. Allah yedik vallahi. Bayağı oğlum bir vuruşta bütün canımı alıyor. Fena yakaladım. Fena yakaladım. Kaç. Tamam. Fazla vurmadı. Fazla vurmadı. Kaç kaç kaç. Aman tekmeyi yersin. Tamam tekme çok iyi. Tekme çok iyi. Aa bunu yedik. Yer çeyrek canım kaldı. Onun da çeyrek canı kaldı. Kim kimi? Kim kimi alacak? Kim kim alacak? İşte bu. İşte bu. Kılıç ustası ustası demem, hepinizin işini bitiririm. Vallahi bitiririm ha. Sargon'a artist yapmayacaktınız oğlum. Anahita yapmayacaktım bunu bize Anahita. Evet şu anda Prens Gassan'ı kaçırdılar arkadaşlar. Hepimiz toplandık. Bu işi nasıl halledeceğiz onu düşünüyor. Sargon bu vazit diyor. Bu kimdi? O kimdi diyor. Vallahi ihanete uğradık. Gerçekten ihanete uğradık.
Bring him back.
Oğlumu geri getir dedi kraliçe arkadaşlar. Vallahi kraliçe bize oğlumu geri getir dedi. Yapacak bir şey yok. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenmişseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan yorum yapabilirsiniz. Bay bay.